Merhaba arkadaşlar, Hocam kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Arkadaşlar bugün tipimizi değiştiren üç tane ürün inceliyoruz. Fırat'cığım hazır mısın? Başlayalım mı?
Başlayalım. Mediacraft nerede mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz e, ilk e, çağlardan bir e, adam.
Evet.
Bunu hatta ne diyorlar?
Ee,
Ha, siz Türkçe nasıl diyorsunuz? İlk insan, evet, ilk insan kostümü.
ilk insan.
Gördüğünüz gibi böyle bir mağara adamı, ha, mağara adamı lafı. Mağara adamı. E, bunu isterseniz tek de kullanabiliyorsunuz. Yani şu, şu şekilde de.
Evet, şimdi şey oldum mesela.
Bu ne?
Futbolcu Enis.
Ha.
Futbolcu Enis.
Bunu takınca, bunu takınca da işte mağara adamı oluyor.
Tenisçi Enis. Evet.
Bunu tek takınca bir şey olmuyor çünkü gözüküyor siyah şeyler. Şu e, kulaklara taktığın için.
Yo.
Gözüküyor mu? Bu nasıl? Ne oldu bu? Bu da güzel oldu.
Vay, yani fena değil.
Evet.
Abi çok iyi ya.
E bu, bu böyle bir ürün.
Çok başarılı ya.
İstersen
Ya bak mesela şu bana yakışır abi. Baksana bir. Şu bana olmaz mı ya?
oğlum bu şey ya vardı ya T R T'de eskiden Bob muydu böyle ressam bir adam vardı.
Şimdi şurada da bir ağaç varmış.
Ha ha o o ressam Bob al.
Şuralarda küçük kuşlar.
Aynen o.
Ama şimdi Kaptan Mağara Adamı geliyor.
Şimdi inanmıyorum ya. Kapa kapa iyice kapa gözü. Olay oğlum zaten göremem ben. Olay görememek üzere zaten. Ha.
Melih iyi. Melih güzel.
<laughs> Çok iyi oldu oğlum.
Ben iyi.
Abi yakıştı ha.
Sen güzel.
Vallahi yakıştı ya. Bayağı iyiymiş.
İkinci geç.
İkinciye geçelim mi?
Bu güzel.
Geç. <laughs> Geçtik. Evet. Gel ikinci ürüne. Fırat gel hadi gel.
Don't woman don't cry. That go the spotlight to. That woman don't cry.
Şak, e, çakma Bob Marley karşımıza şu anda.
Kapasını don't woman don't cry.
No woman no cry.
Man no cry.
Dun dun. Çok güzel oldu gerçekten. Ya tam bir, evet saygıyla anıyoruz.
Saygıyla.
E, tam bir e, Bob Marley gibi böyle rasta, rastalı bir saç e, oldun Fırat.
Abi çok iyi ya.
Bayağı iyi.
Melih bir gün gerçekten böyle gelsem ne yaparsın ya?
Sevinirim bu kadar saçım vardı ya abi. Ne yapacağım?
Hayır yani bildiğin ektirmişim yaptırmışım kaynak maynak böyle geliyorum.
Sevinirim abi. Senin için sevinirim. Senin için sevinirim. Bir daha takayım mı?
Hadi tak. Abi çok iyi ya. Bak sende mesela tam oldu. Neden? Ten rengine falan gitti yani.
Oldu mu? Ya da şey, Captain Sparrow gibi.
Oldu, iyi günler, görüşürüz.
<laughs> Niye? Benzemedim mi Johnny, Johnny Depp'e?
Sağdan soldan yemiş, üstüne kaya düşmüş. Yok kardeşim benim, senin sempatikliğin yeter.
O kadar.
Sparrow kim lan? Adını da diyemiyorum ki.
Geç geç. Ve arkadaşlar sırada üçüncü ürün var. Fırat şu an çok konuşamıyor. O yüzden bir ağzını aç Fırat. Iy. Ne yaptın? Gümüş mü taktırdın? Gümüş.
Para vardı.
Ha. Çok açma, çok açma, çok, çok açma.
Konuşamıyorum da.
Ha.
Para vardı.
Hı hı.
Dedim ne yapacağım? Yatır gümüşe.
Gümüşe yatırdın.
Yatırım bu.
Gümüş.
Birikim.
Birikim burada. Çok açma diye bak bak dur.
Birikim.
Biraz aç. Ha.
Şöyle.
Aynen.
Birikim yaptım.
Çok iyi.
Bunun yapışkanı da mı var? Böyle yapışkanı değil mi?
Var, yapışkanı var da şu an yapıştırmayacağız.
Evet.
Beğendin mi Fırat?
Kusasım geliyor.
Ya ben de bir denemek istiyorum da biraz bayağı bir yıkamam lazım onu. Ver çıkar.
Yok lan. Çok iyi.
<laughs>
Gel.
Arkadaş.
İyi temizledin Fırat.
Evet, iyi temizledim. Ay tam böyle dur dur dur. Brezilya'daki mafyanın yanında çalışan ikinci üçüncü sağ kolu adam. Saçlar böyle. Canı işimizi hallettik. Seni nereden işimizi hallettik dostum. Tamam o bak dublaj yapayım mı? Hey Tony. Sen konuşamayacağım.
Tamam.
Hey Tony. Adamlar işimizi hallettik dostum. Hadi bütün parayı ödeden. Kanka süper.
Çok iyi. Evet. Arkadaşlar bugünkü ürünlerimize Oha Metre'den çok Ohannes olsun be.
Ohannes.
Seni mi kıracağım?
Ohannes. Çok çok o afan değil.
Ohannes olsun.
Ohannes'i verdik gitti.
Ver gitti. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte müthiş bir denge kapışması yaptık. Hatta orada özel bir şampiyon da vardı. Bakalım kim kazanmış. Buradan görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.